Bugün size birazcık resim yapmaktan ve güzel sanatlar fakültelerinden bahsetmeye karar verdim. Bununla ilgili çok fazla soru almaya başladım. Yani güzel sanatlara giriş sınavları ile ilgili, işte yetenek sınavları nasıl olduğu ile ilgili falan. Biliyorsunuz yetenek sınavları aslında iptal edilecekti tamamen ama sonra bir yıl ertelenmiş sanırım. Ben de çok takip etmiyordum ama aldığım mesajlardan sınavlara girecek olan insanların kafalarının karışık olduğunu ve işte sınavda neler yapmaları gerektiğini falan öğrenmeye çalıştıkları bir dönem olduğunu anladım. Demek ki herhalde bir ay falan, bir iki ay falan kalmış sınavlara. Bununla ilgili de belki birkaç kişiye yardımım dokunur diye küçük bir video çekmek istedim. Çünkü ben bu konuda galiba <laughs> biraz uzmanlaşmıştım bir dönem. Şu an artık tabii sınav belki ortadan kalkacak, belki tamamen değişti falan, hiç bilmiyorum. Ama benim girdiğim dönemde E, merkezi yerleştirme sınavı, artık şu an ona ne deniyorsa, biz Ö S S diyorduk. Ben galiba Ö S S diyeceğim. Ee, Ö S S'den taban puan aldıktan sonra yetenek sınavlarına girmeye hak kazanıyordun. Ve benim için çok zor olmuyordu o taban puanını almak. Çok fazla öyle dershaneye falan bir şeylere gitmedim. Dershaneye çok az gittim. Ama zaten hiçbir zaman Ö S S'ye yoğunlaşmamıştım. Yetenek sınavlarına yoğun çalışıyordum. Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuduğum için de zaten çok fazla öyle kursa yazılmaya, hocalardan ders almaya falan gerek duymamıştım. Kursa falan gitmedim ama bir yandan da <laughs> çok fazla sınava girdim. Çok fazla sınava girmemin sebebi ben bölüm değiştirdim. İlk yıl e, istediğim yeri kazanamadım, okula gitmedim. Bir yıl evde oturdum liseden sonra. Yani evde oturdum dediğim sabah akşam resim yaptım. Gerçekten bütün bir yılımı resmen evden hiç çıkmadan her gün resim yaparak geçirdim. Sırf böyle Mimar Sinan'ı kazanayım diye. Ee, ilk yıl kazanamamamın asıl sebebi de aslında ben Mimar Sinan'a birazcık fazla odaklanmıştım o dönem. Başka hiçbir yer beni tatmin etmeyecek diye düşünüyordum. Marmara'nın mülakatına dahi gitmedim. Çünkü girersem zaten beğenmeyeceğim, ben Mimar Sinan istiyorum triplerindeydim. Bu güzel bir davranış değil. <laughs> Bana kalırsa en iyilerden biri. Ben olsam şu an, şu anki aklımla Anadolu Üniversitesi'nde okumak isterdim resim bölümünde. Mimar Sinan'da okumanın artıları benim için şöyleydi. Deniz manzaralı güzel bir binada dört yılımı geçirdim. Her öğlen yemeğimi bir buçuk liraya deniz manzarasında, denizin kenarında yedim. Eğitimiyle ilgili hiçbir şeyden <laughs> bahsetmemem. Yüksek tavanlı atölyelerde güzel ışıklar, sürekli denizi görüyorsunuz. Sürekli model çalışma imkanınız var. Her gün model var. Modellerimiz çok çok tatlı insanlar.
Bilmiyorum, ben mezun olalı da bayağı oldu. Ha bir de benim için üniversitenin en en önemli dönemi Erasmus'tu. Çünkü Erasmus şöyle bir şey. Çok az çabayla yurt dışında eğitim almış oluyorsunuz. Bu birinci faktör tabii ki de. Avrupa'da istediğiniz gibi gezebiliyorsunuz. O gezdiğiniz yerlerde müzeleri geziyorsunuz, daha çok çizim yapıyorsunuz, daha çok ilham kaynağınız oluyor. En az altı ay, altı ay ya da bir yıl gibi orada vakit geçirebiliyorsunuz. Ve hibeler de aslında epey iyiydi ben gittiğimde en azından. Kiram zaten oradan çıkıyordu. Yani kira ödemedim. Bir de ucuz bir yere de gittim ben. Budapeşte'ye gittim. Resmen İstanbul'la aynı seviye falandı mesela restoranda yemek yemek ya da bir yerde. Hatta alkol daha ucuzdu, bir sürü şey daha ucuzdu falan. O yüzden çok maddi anlamda da çok sıkışmadım. Sıkıştığım nokta sanırım dönüşümdü. Döndüğümde biraz mutsuz oldum. Çünkü orada ben biraz şımarık olabilirim bu eğitim konusunda. Çünkü genelde <laughs> beğenmiyorum eğitim sistemlerini. Çünkü bence temelde bir bozukluk var gibi geliyor bana. Ama mesela orada seni daha çok özgür bırakıyorlar. O iyiydi bence. Burada biraz daha hocalar sana karışıyormuş gibi hissediyorsunuz. Bir şeyler yaptığınızda sürekli bir ay hoca ne der hissiyle çalışmalarınızı yapıyorsunuz. Orada hoca ne der hissi yoktu. Daha çok senin baktığın perspektiften bakmaya çalışıyor ve o açıdan sana yardımcı olmaya çalışıyordu oradaki hocalar. Bu bence güzel bir deneyimdi benim için. O yüzden hangi üniversiteye girerseniz girin, hangi bölüme girerseniz girin, kesinlikle bir değişim programıyla bir yerlere gidin. Yetenek sınavlarına geri dönecek olursam. Şimdi yetenek sınavlarını kaldırmayı düşünüyorlar ama sanırım bu yıl gene öğrenciler girecek bu sınavlara. Öncelikle bu sınavın kaldırılması hem ya çok kötü bir şey ama bir yandan da çok böyle drama yapamıyorum bunun üzerinden. Çünkü aslında o sınav sistemi de çok yanlış. Merkezi yerleştirme sınav sistemi de çok yanlış. Nasıl yapılması gerektiği hakkında bir çözüm yok kafamda. Ama bunun yanlış olduğunu görecek kadar da sanırım sınavlara girip çıktım. Şöyle ki ben sınava sanırım yetenek sınavına üç kere girdim. Evet, yetenek sınavlarına ben üç kere girdim. İlk yıl girdim, Mimar Sinan kazanamadığım için sonra bir yıl boş geçirdim. İkinci yıl girdim ama Mimar Sinan'da sahne dekor ve kostüm bölümünü kazandım. Sonra iki yıl orada okudum. İki yıl okuduktan sonra orayı istemediğime karar verdim. Bana çok teknik geldi ve çok fazla ağır işçilik vardı. Benim çok hoşuma gitmedi. Ben resim yapmak istiyordum. Sonra tekrar mimar, sadece Mimar Sinan'ın sınavına girip sadece resim bölümünü yazdım. Resim bölümünü işaretleyip çıktım. İki hakkın daha var dediler. İşaretlemedim hiçbir şey. Dedim ki ben zaten okulda okuyorum.
Hani heykele geçeceğim de ne olacak? Ben geçersem ya resme geçerim ya kalırım burada, bitiririm okulu. Sadece resim sınavına girdim. Neyse ki kazandım. Sonra resim bölümüne geçtim. Yatay geçiş, dikey geçiş öyle şeyler yapamıyordum. Sadece heykel alıyorduk. Heykel ve resim sadece birbirine öğrenci veriyordu. Başka bölümlerden resim bölümü öğrenci kabul etmiyordu. Kontenjan bile açmıyordu yani. O yüzden ben de tekrar sınava girmek zorunda kaldım. Üç kere sınava girdiğim için de üç kere sınava hazırlanmış oldum. Üçüncüde artık dedim ki kendi öğrencilerini de almayacaklarsa zaten yuh artık falan demiştim hatta. Ama aldılar. Ben sınavlara üç kere girip iki kere kazanınca da beni tanıyan, oradan buradan duyan insanlar benden ders almaya başladılar o yıllarda. Yılda iki bin, iki bin yedi. Ben iki bin yedide sahne dekora girdim. iki bin altıda liseden mezun oldum. iki bin dokuzda da resim bölümüne girdim. Sonra o yıl bazı arkadaşlarımı, eşin, dostun, çoluğunu, çocuğunu güzel sanatlar liselerine, üniversitelerine hazırladım. Ve bazıları da kazandı gerçekten. <laughs> İlginç bir şekilde. Marmara'yı kazanan oldu. Bazı özelleri kazananlar oldu. Eskişehir'i kazanan bir tane öğrencim oldu. Onlara da buradan selam <laughs> söylüyorum. Şimdi ben emin olamadım. Gerçekten sınav yapılacak mı, yapılmayacak mı? Bir yıl ertelenmiş mi, var mı yok mu? Akademik takvimlere bakıyorum, sınav falan yok. Ama gene de siz bana sürekli bu sınava nasıl giriliyor diye soruyorsunuz. Bir sürü sosyal medya platformunda aynı mesajı alıyorum ve şu an bir iki ay kalmış olması gerekiyor ama hiçbir yerde bir duyuru yok. Her yer iptal edildiğini söylüyor. Yani sınav kaldırılmamış olsa çok sevinirim. Ama kaldırılmışsa da yerine daha iyi bir şey konması için kaldırılması gerekirdi. Yani insanlar kimya, biyoloji falan çözerek nasıl bu bölümleri okuyacaklar ben çok anlamış değilim. Umarım kaldırılmamışlardır. Belki hala liseler bu yetenek sınavlarını yapıyor olabilir. Eğer öyleyse de bu anlatacağım kuralları lise sınavlarında da uygulayabilirsiniz. Ya da sadece karakalem öğrenmek istiyorsanız da bu kuralları uygulayabilirsiniz. Çünkü yani zaten bunlar çok temel şeyler. Resim yapmak için bilmenizde fayda olan şeyler. Ha tabii bunları illa uygulamak zorunda değilsiniz. Bunları tamamen yıkarak resim yapan bir sürü ressam var. Sanat tarihinde de bunları özellikle yıkan bir sürü ressam var. Ama siz böyle işi akademik şekilde öğreneyim ama okula da gitmeyeyim de diyorsanız bu video gene sizin için. Kendim öğrenirken de, öğretirken de uyduğum üç altın kural vardı. Şimdi size o üç altın kuralı göstereceğim. Şimdi birinci kural yerleştirme. Size bir kağıt veriliyor.
elliye yetmiş bir kağıt veriliyor ya da otuz beşe elli. Fark etmez. Bunlar sonuçta oranlı büyütülüp küçültülmüş kağıtlar ya. Yani aynı kural hepsinde geçerli. Yapacağınız şeyi kafanızda tasarlayın. Hatta kağıdın kenarına küçük bir eskiz yapın. Ya buraya bu adamı koyacağım, şuraya şunu koyacağım, buraya bunu koyacağım gibi bir küçük tasarımını yapın. Ve bu tasarımı yaparken de tam kağıdın oranlarında küçük bir kutucuk çizin kağıdın kenarına. Onun içinde de gerçekten o kağıdın içine objeler ya da insanlar, figürler nasıl oturacak, nerelere yerleştirilecek buna kesin karar verin. Sonra bunu kağıdınıza yapmaya başladığınızda kenarlardan bıraktığınız boşluk, üstten alttan ve yanlardan bıraktığınız boşluklar çok önemli. Sizin odak noktanız olan, size sorulan soruda verilen figürler ve objeler tam olarak kağıdın ortasına büyük bir şekilde yerleşmiş olmalı. Ama büyük derken abartanları da gördüm, abartıp giremeyenleri de gördüm. O kadar büyük yapıyor ki artık kağıdın kenarlarına sığamamaya başlıyor. Duvarlara, tavana değiyor yani. Bu da sıkışık bir his veriyor ve gene odağı kaçırıyor kağıttan. Yani kağıtta ne olduğunu anlayamamaya başlıyorsun, gözün dışarı taşıyor. O yüzden de hocalar bütün bu resimlere hızlı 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 bakarken seninkini algılamamış oluyorlar. O yüzden yerleştirme çok önemli. Yanlardan şöyle ikişer parmak, üçer parmak boşluk, üstten alttan ikişer, üçer parmak boşluk bırakmak çok çok önemli. İkinci altın kural da şu, oran orantı. Mesela bankta oturan bir adam yapıyorsunuz ama adam banka göre çok büyük ya da bank adama göre çok büyük, adam çocuk gibi kalıyor üzerinde. Ya da bir elma ve bir şişe yapıyorsunuz ama şişe elmanın yanında minyatür gibi kalmış. Objelerin birbiriyle ilişkileri ve objelerin birbirlerine uzaklıkları ve oranları. Buna çok dikkat etmeniz lazım. Bunun için de biraz perspektif çalışmanız lazım. Anatomi çalışmanız lazım. Ve natürmort çalışırken objelerin birbirlerine oranlarını anlayabilmek için, iyi anlayabilmek için çok bakmanız ve çok ölçü almanız lazım. Bir şeyin ölçüsünü nasıl alırsınız? Şimdi size hızlıca onu da göstereyim. Bir objenin ölçüsünü almak için ben genelde mesela dikey bir obje ise burada göründüğü gibi onun önce yatay olarak genişliğinin ölçüsünü alıyorum kalemimle. Ölçü alırken olabildiğince dik oturuyorum, sırtımı dik konuma getiriyorum, kolumu uzatıyorum, dirseğimi kırmıyorum ve kalemimle şöyle ölçü alıyorum. Benim buradan gördüğüm genişliğini hesaplamaya çalışıyorum bu objenin. Dikey yaparken de bunu bozmuyorum bu ölçüyü. Mesela bu, bunu bir birim kabul ediyorum ve bir birimden dikey olarak kaç tane var onu ölçüyorum.
YouTube'da çok güzel videolar var bunlarla ilgili. Onları seyredebilirsiniz. Ya da bunu kendiniz deneyerek de öğrenebilirsiniz. Zaten bir kere denediğinizde neden bahsettiğimi anlayacaksınız. Üçüncü olarak da dikkat etmeniz gereken şey, ışık nerede, gölge nerede hızlıca kağıdınıza koymanız lazım. Şimdi ne yaptık? Önce yerleştirmeye baktık. İkinci olarak oran orantıları koyduk. Oran orantıları koyarken biraz da objeleri detaylandırdık. Yani ne olduklarını belli ettik kabaca. Bu bir şişedir dedik. Ama çok hızlı ve detaysız şekilde sadece gözün algılayabileceği kadar detaylandırdık resmi. Sonrasında detaylara başlamadan önce, çünkü süremizi de kontrol etmemiz gerekiyor. Atıyorum mesela siz bu ilk iki aşamayı yaptığınızda bir saat kırk beş dakika geçmiş olması lazım. Ben sürekli bu ilk iki aşamayı yarım saat kırk dakikada bitirmeye çalışırdım. Ve sınava hazırlanırken de en çok bu alıştırmalardan yaptım. Işık gölgeyi bir şekilde çözerim ama bu ilk iki e, aşamayı çok iyi bilmem gerekiyor diye kırk dakikalık çok hızlı eskizler yapıyordum. Yarım saatlik çok hızlı es- eskizler yapıyordum. Hiçbir yere bakmadan figürlü kompozisyonlar yapmaya çalışıyordum. Sonrasında ışık gölgeyi koyarken de şöyle çok hızlı bir şekilde bütün gölge olacağını düşündüğüm yerlere, yani mesela ışığı sağ üstten aldım ya da sol üstten aldım. Bütün gölge olacak her yere şöyle geniş bir karalama yapıyordum. Yani çok fazla kirletmeden kağıdı, ışık olacak yerleri hala beyaz bırakarak orta tonlar koyuyorum bütün kağıda. Daha sonrasında en koyu olacak yerleri hışır hışır boyuyorum. Boyamıyorum aslında, tarama yapıyorum. Çünkü o da önemli bir şey. Boyamakla tarama yapmak arasında bir fark var. Kağıdı kalemin kenarıyla boyadığınızda çeşitli dokular ortaya çıkıyor ve bu gözü yoran ve dikkati dağıtan bir şey. O yüzden sınavda tavsiye etmiyorum bu dokuları. Her zaman kalemin biraz ucuyla tarama şeklinde koyuları, orta tonları ve daha açık tonları bu şekilde koymanızı tavsiye ederim. Sonra bu orta tonları ve en koyu tonları koyduktan sonra sınavda bir buçuk saat, bir saat kırk dakika gibi bir vaktiniz kalmış olması lazım. Eğer sınavınız üç saatlik bir sınavsa ve kağıdınız elliye yetmiş kağıtsa. Bu Mimar Sinan'ın sınavı böyleydi. O yüzden ben hep buna hazırlandım. Bu kalan bir buçuk saatte de ben ne yapıyorum? Gidiyorum mesela havlu veren kadın vardı bir, bir sene sorularda. İşte havlunun kenarına küçük bir dantel işliyorum. Meyvelere, sebzelere detay yaptım bu manavda. Yani süremi nasıl kullandığıma bağlı olarak olabildiğince daha çok detay, daha çok doku, daha çok ışık, daha çok gölge, Olabildiğince bütün objeleri, bütün figürleri daha çok tanımlayıp seyirciye daha fazla bakacak, izleyecek detay sunmuş oluyorsunuz. O yüzden bu üç kuralı sizinle paylaşmak istedim. Umarım işinizi görür, umarım sınavlarda başarılı olmanızı sağlar. Şimdi hazır bir ay falan kalmışken bu üç kuralla ve günde en azından üç dört saat resim yaparak sınavlara hazırlanabilirsiniz bence. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada söylemeyi unuttum, kanalıma abone olabilirsiniz.